Herkese merhabalar. Yeni bir açık öğretim dersi geçmiş dönemlere ait çıkmış sorular videolu sınavı ile karşınızdayız. Bu videomuza başlamadan önce videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bizler aöf ve ATAÖF bölüm derslerinden oluşturduğumuz binlerce soru havuzu içerisinden bu testi hazırlamaktayız. aöf öğrenci topluluğu olarak diyoruz ki kanalımıza abone olduğunuz takdirde hem yeni videolar yüklenince haberdar olursunuz hem de videolarımız arabada dinlenirken, seyahat halinde her kulvarda dinleyerek daha her kulvarda dinleyerek dahi olsa dersleri geçebilmeniz için faydalı olacağına inanıyoruz. Diğer ders videoları için kanalımız içerisindeki oynatma listesinden görüntüleyebilirsiniz. Testimiz yirmi sorudan oluşmaktadır. Sınavların sonunda cevap anahtarımız bulunmaktadır. Kalem kağıdınız hazır ise sınavımıza başlayalım. aöf Öğrenci Topluluğu YouTube kanalı olarak başarılar diliyoruz. Aile eğitimi dersinin birinci sorusu gelsin arkadaşlar. Nokta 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 aile eğitim etkinlikleri, aile iletişim etkinlikleri, aile eğitim etkinliklerinde kalım, ev ziyaretleri, yönetim ve karar verme süreçlerine katılım şeklinde uygulanmaktadır. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Aile katılım çalışmaları, B. Eğitim çalışmaları, C. Veli toplantıları, D. Okul ziyaretleri, E. Okul toplantıları. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi gerçek hayatta karşılaşılabilecek problem durumlarının canlandırılmasını içeren tekniktir? A. Öz yansıtma teknikleri, B. Meslekler arası eğitim çalışmaları, C. Örnek olay, D. Rol oynama, E. Resimli analojiler. Diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Üçüncü sorudayız. Ailede tüm bireylerin eğitime doğrudan iştirak ettikleri ve ebeveyn çocuk ilişkisinin ya da ailedeki diğer bireylerin birbirleriyle iletişiminin eğitimlere katkısının ya da eğitimlerin etkisinin gözlenebildiği eğitimlere ne ad verilir? A. Erken çocukluk eğitimi. B. Okul merkezli aile eğitimi. C. Ev merkezli aile eğitimi. D. Ebeveyn destek programı. E. Ana baba okulu. Diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Okulların, ailelerin güçlerini ve yeteneklerini keşfetmek, onları kendileri ve çocuklarının yararına kullanmak için potansiyellerini harekete geçirmeyi amaçlayan çalışmalara ne ad verilir? A. Aile Meclisi. B. Aile fizibilitesi. C. Aile çalışmaları. D. Aile projeleri. E. Aile planı. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuzu okumadan evvel emeğe saygı açısından lütfen videolarımızı beğenelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de anne baba eğitiminin öncülüğünü yapmıştır? A. Sosyal Yardımlaşma Vakfı. B. Anne Çocuk Eğitim Vakfı. C. Aileyi Kalkındırma Vakfı. D. Aile Vakfı. E. Tema Vakfı. Diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi aile çalışmaları için doğru bir uygulamadır? A. Ailelere karşı kayıtsız kalmak. B. Aile kalımın, katılımında bir müdürmüş gibi davranmak, davranmamak. B'yi tekrar okuyorum arkadaşlar. Aile katılımında bir müdür, müdürmüş gibi davranmamak. C. Ailelerin sadece okulda yapılan etkinliklere kalmasını aile katılımı olarak kabul etmek. D. Ailelerin çocukları hakkındaki bilgileri önemsememek. E. Planlamayı ailelerin uygun zamanlarına göre yapmamak. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Çocuğun tüm gelişim kayıtları, yapılan gözlemlerin kayıtları ve yaptığı etkinlikleri kapsayan takip dosyasına ne ad verilir? A. Portfolyo dosyaları. B. Personel dosyaları. C. Kişisel dosyalar. D. Aile dosyaları. E. Toptan, toplam dosyaları.
Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. sekizinci sorumuz, Türkiye'de kadınların iki bin sekiz yılında iş gücüne katılım oranı aşağıdakilerden hangisidir? A. yüzde otuz dört nokta üç, B. yüzde kırk nokta beş, C. yüzde yirmi altı nokta altı, D. yüzde yirmi bir nokta altı, E. yüzde on sekiz nokta üç. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. dokuzuncu sorumuz. Evet, dokuzuncu sorumuz üç paragraftan oluşmakta. bir. Aile eğitimi müfredatı geliştirme çalışmaları yapmak. iki. Aile destek modelleri geliştirmek. üç. Eğitim programları materyalleri hazırlamak. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri Aile ve Sosyal Araştırmalar Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasındadır? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. Yalnız üç, D. bir ve üç, E. bir, iki ve üç. Yani hepsi şıkkı. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. onuncu sorudayız. Eğitimci ve ebeveyn arasında haftalık, aylık, nokta nokta şeklinde bir iletişim yoludur. Cümledeki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Telefon görüşmesi, B. Bülten, C. Veli toplantısı, D. Ev ziyareti, E. Haber panosu. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. on birinci sorumuz. Aile ile yapılacak telefon görüşmeleri sürecinde öncelikle aşağıdaki etkinliklerden hangisi yapılmalıdır? A. Aileye telefon açılmadan önce konuşma planlanmalı. B. Aileye telefon açılmadan önce sorulacak sorular hazırlanmalı. C. Aileye önceden bilgi alışverişi için telefon görüşmesi yapılacağı bildirilerek endişelenmemesi, endişelenmesi engellenebilir. D. Telefon görüşme yerine kısa mesaj çekilebilir. E. Telefon görüşmesi süresi planma, planlanmalıdır. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. on ikinci sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından evde gözetilmesi gereken durum, ortam, davranış ve koşullardan biri değildir? A. Akrabaların ziyaret sıklığı. B. Evdeki genel sosyal duygusal ortam. C. Çocuğun anne babaya karşı davranışları. D. Kardeşler arası ilişkiler. E. Temizlik ve hijyen. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar.
on üçüncü sorumuz, ebeveynler ve öğretmenlerin karşılaşabilecekleri problemlere ilişkin birebir gerçek duruma karşı çözüm yollarının uygulamalı olarak bulunmaya çalışıldığı sürece ne ad verilir? A. Rol oynama etkinlikleri. B. Örnek olay çalışmaları. C. Meslekler arası eğitim çalışmaları. D. Öz yansıtma çalışmaları. E. Rol değiştirme etkinlikleri. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. on dördüncü sorumuz, öğretmen adaylarının karmaşık aile-okul ilişkisini anlamasına yardımcı olan etkinlikler içeren ve ailelerle karşılaşılan durumlara ilişkin çözüm yollarını planlayan sürece ne ad verilir? A. Gözlem. B. Görüşme. C. Rol oynatma. D. Örnek olay çalışmaları. E. Toplumdaki diğer kurumlarla yapılan çalışmalar. Diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. on beşinci sorumuz arkadaşlar. beş paragraftan oluşuyor. bir. Çocuğun tüm gelişim alanlarına katkıda bulunmak. iki. Çocuğun ve ailenin gereksinimlerinin kurumdaki program tarafından karşılandığına emin olmak. üç. Çocuğun tüm alanlarına katkıda bulunabilmesi için, özür diliyorum. üç. Çocuğun tüm gelişimleriyle ilgili ebeveynleri bilinçlendirmek, tüm gelişim alanlarına katkıda bulunabilmeleri için anne babalarını desteklemek. dört. Çocuğun evdeki öğrenme ortamını zenginleştirmek ve aileye çocuğun ev ortamında öğrenebilecekleri deneyimler hakkında bilgi vermek. beş. Problemlere çözümler, çözüm önerileri sunmamak. Yukarıdaki ifadelerden hangileri aile çalışmalarının amaçları arasında yer alır? A. bir, iki, üç ve dört. B. bir, üç, dört, B, beş. C. iki, üç, dört ve beş. D. bir, iki, dört ve beş. E. bir, iki, üç ve beş. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. on altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi aile eğitim programları yapan kuruluşlardan biri değildir? A. Üniversiteler. B. Milli Eğitim Bakanlığı. C. Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu. D. Şehircilik Bakanlığı. E. Türk Silahlı Kuvvetleri.
Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. on yedinci sorumuz. Ahlak gelişimini gelenek öncesi, geleneksel ve gelenek sonrası olmak üzere üç aşamada ele alan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? A. Vygotsky, B. Piaget, C. Kohlberg, D. Freud, E. Erikson. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, burada on sekizinci sorumuzu e, pas geçtik arkadaşlar. on dokuzuncu sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi aile eğitiminin temel hedeflerinden biridir? A. Çevrede prestij sahibi olmak. B. Daha sağlıklı nesiller kazanmak. C. Okullara fazla iş bırakmamak. D. Okul giderlerini azaltmak. E. Anne babaların her dediğini koşulsuz yapan, saygıda kusur etmeyen çocuklar yetiştirmek. Evet, yirminci ve son sorumuz arkadaşlar. Aile ve ergen arasındaki ilişkinin daha sağlıklı hale gelmesini sağlar ve ergenin sahip olduğu kapasiteyi en üst düzeyde gerçekleştirmesini destekler. Yukarıdaki ifade hangi yaş grubu için geçerli aile eğitim programı için söylenebilir? A. sıfır üç yaş, B. üç altı yaş, C. yedi on bir yaş, D. on iki on sekiz yaş, E. on sekiz yirmi bir yaş. Evet arkadaşlar, sınavımız bitti. Herkese başarılar diliyorum. Sınavımızdan sonra cevap şıkkı anahtarını görebilirsiniz. Bir iki kez e, tekrar ettiğinizde mutlaka aklınızda kalacak e, bazı soruların olacağına e, inanıyorum. E, sizlerden ricam e, videomuzu beğenmeniz ve arkadaşlarınıza göndererek destek olmanız. E, videolarla ilgili e, fikirlerinizi yorumlarda açıkça ifade edebilirsiniz. Bu düşünce ile diyoruz ki değerli arkadaşlarımız, bir sınavımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başarılı bir sınav verilebilmesi adına özverili şekilde hazırlanan sınavın sizlere katkı sağlamasını arzu ederek diğer sınavlarınızın da kanalımızda yayınlanacağını unutmayalım. Tek bir harf katkımız, katkımız olmuş olsa dahi bu bizleri mutlu etmeye yeter. Kanalımıza abone ol sekmesinden abone olarak destek, destekte bulunabilirsiniz.
Daha etkili ve bir sınav hazırlanması adına yorumlar kısmına fikirlerinizi veya istediğiniz ders içerikleri hakkında yorum yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Videolarımızı tüm platformlarda arkadaşlarınız ile paylaşabilirsiniz. aöf Öğrenci Topluluğu YouTube kanalı olarak Facebook Ata aöf Öğrenci Topluluğu sayfamızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmanız doğrultusunda yüklenecek olan yeni videolar tarafınıza geleceği için mutlaka abone olmayı unutmayınız. Başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.